Merhaba sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde 5. ünitemize bir başlangıç yapacağız ve 5. ünitemizin ilk konusu olan yaşadığımız yer ve çevremizdeki ekonomik faaliyetler konusunu birlikte işleyeceğiz. Sizler de ders kitaplarınızın 112. sayfasını açın, arkanıza yaslanın ve haydi hep beraber dersimizi işlemeye başlayalım. Değerli arkadaşlar, bu ünitemizin genel olarak konuları çevremizdeki çeşitli iş alanları, doğal kaynaklarımız, bunlardan bahsedeceğiz. Ülkemizin güzellikleri. Şimdi bu ünitemizin ilk konusu olan madencilik konusuyla dersimize başlayalım. Burada hepimizin çok sevdiği bir çizgi film karakterinin Donald amca mıydı? Donald Duck değil mi? Donald Duck büyük bir hırsla kazıyor. Ne kazıyor? Ne yapıyor olabilir acaba? Hangi sektör alanında çalışıyor olabilir? Evet, üstte de yazdığı gibi sizin de tahminleriniz doğru. Maden arıyor. Evet, ilk konumuz madencilik. Şimdi bakalım madencilik nedir? Nasıl bir alandır? Ülkemiz madencilik alanında dünyada nerede yer alıyor? Hangi noktada yer alıyor? Hadi gelin hep beraber bunlara bakalım. Öncelikle madenciliğin tanımını vermekle konumuza başlayalım. Yer altındaki madenlerin araştırılması, çıkarılması ve işletilmesiyle ilgili teknik ve yöntemlerin tümüne madencilik dendiğini görüyoruz. Bu şekilde bir tanım hazırladık madencilikle ilgili. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dağın içine oyulmuş bir tünelin olduğunu görüyoruz ve o tünelden insanlar işte işçiler aracılığıyla, çalışanlar aracılığıyla, çeşitli makineler aracılığıyla maden kaynaklarının çıkarılması ve burada gördüğünüz bu araca yüklenmesi ve sonrasında çeşitli işlemlere tabi tutularak günlük hayatımızı kolaylaştıracak çeşitli aletlerin, makinaların ya da kimyasal maddelerin üretiminde kullanılmasını biz tamamını madencilik sektörü içerisinde değerlendiriyoruz. Bizim ülkemiz maden kaynakları bakımından çok zengin bir ülke. Bakın buradaki sıralamayı şöyle bir gözümüzün önüne getirdiğimizde Türkiye dünyada maden çeşitliliği bakımından 10. sırada yer alır. Bu bizim için gerçekten çok sevindirici bir durum. Güzel ülkemizin topraklarından pek çok maden çeşidinin çıkarılabildiğini görüyoruz. Dünyada 90 çeşit madenin hali hazırda kullanılmakta olduğunu biliyoruz ve bu 90 çeşit madenin 60 çeşidinin de Türkiye'de çıkarılabildiğini büyük bir gururla, mutlulukla söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Bir de çok önemli bir başka bir maden var.
Hepiniz bunun ismini duymuşsunuzdur. Bor mineralleri. Bor mineralleri biraz sonra daha detaylı olarak bahsedeceğim bor minerallerinden. Çok bu dönemimizin, çağımızın belki de en çok ihtiyaç duyulan madenlerinden biri, belki de en başta geleni Türkiye bor mineralleri üretiminde de rezervlere sahip olma konusunda da dünyada birinci sırada. Değerli arkadaşlar, maden araştırmaları konusunda Cumhuriyet'in ilk yıllarında Mustafa Kemal Atatürk Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nü kurdu. Ve bu kurum sayesinde ülkemiz topraklarında bulunan maden rezervlerinin yerleri tespit edilebildi. Rezervlerin miktarı tespit edilebildi. Bu minerallerin, madenlerin yer altından çıkarılması durumu devlet kuruluşları tarafından gerçekleştirilmiş oldu. Cumhuriyet'in ilk yıllarında her alanda gerçekleştirdiğimiz büyük hamleler arasında Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün gerçekleştirdiği bu faaliyetlerle madencilik sektörü de gelmektedir. Yine hemen şunu da belirtmeden geçmeyelim. Sizlerle inşallah 8. sınıfta daha detaylı olarak konuşacağız bunları ama bu bilgiyi de vereyim ben size. Yine Atatürk döneminde Etibank kurularak Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün, yani devlet tarafından yer altındaki madenlerin çıkarılması için gerekli parasal kaynak da bu şekilde sağlanmış oldu. Yani biz Türkiye Cumhuriyeti olarak çok uzun yıllardan beri ülkemiz topraklarındaki madenleri çıkarıp işleyebilme ekonomik özgürlüğüne sahibiz. Bu güzel çeşitlilikten çok iyi bir şekilde istifade edebiliyoruz. Hadi şimdi gelin bakalım, burada güzel bir harita görüyoruz sevgili arkadaşlar. Bu haritayı şöyle bir detaylı olarak incelediğimiz zaman ülkemizin her yöresinde, her bölgesinde birbirinden çok farklı maden kaynaklarının olduğunu görüyoruz. Bu haritayı isterseniz eğer videoyu durdurarak daha yakından inceleyebilirsiniz. Alttaki lejanta bakarak hangi ifadenin yukarıdaki haritada neyi karşıladığını görebilirsiniz. Bir bakın bakalım kendi yaşadığınız bölgede neler var, hangi madenler çıkarılıyor. Mesela Tokat'tan bahsedelim biz. Tokat'ta mermer yataklarının çok fazla olduğunu biliyoruz. Yine taş kömürü çıkarılabildiğini biliyoruz. Bakalım bunlardan başka neler var Tokat'ta acaba? Hangi madenler, hangi mineraller, neler çıkarılıyor? Farklı bildikleriniz olursa yorumlar kısmına yazın, oradan biz de okuyalım değerli arkadaşlar. Arkadaşlarımızla beraber biz de faydalanalım. Ben mermeri ve taş kömürünü söyledim. Tokat'ta çıkarılan diğer madenlerin neler olduğunu da siz cevaplayın. Biz de aşağıda yorumlardan bunları okuyalım.
Evet, hemen ilk madenimizden bahsedelim. Demir madeni. Arkadaşlar daha ziyade Doğu Anadolu bölgemizde çıkarılır demir madeni ve ülkemiz için gerçekten çok yeterli durumda. Çok ülke içinde, yurt dışına ihraç edebilmek için de yeterli oranda demir madenine sahip olduğumuzu biliyoruz. Burada gördüğümüz alanlarda, bölgelerde Sivas, Erzincan, Bingöl, Kayseri, Malatya ve Kahramanmaraş gibi şehirlerimizde demir madeni çıkarılır. Peki çıkarılan demir madenleri hangi alanlarda kullanılır? Hangi sektörlerde değerlendiririz biz demir madenini biliyor musunuz? Tabii ki günlük hayatımızda çok karşımıza çıkar. Elektronik eşyaların yapımında, otomobil sanayinde, inşaat alanlarında kullanılır demir çelik. İşlenerek demir çelik sektörünün en ham maddesidir, en ana kaynağıdır ihtiyaç duyulan. Ev aletlerinde kullanılır. Yani kullanım alanı çok geniş ve bu değerli maden hayatımızın her safhasında, her döneminde karşımıza çıkan bu değerli madenin ülkemizde de bolca çıkarıldığını bu haritadan görebiliyoruz. Hemen geçelim bir başka önemli maden, bakır madeni. Arkadaşlar bakır da süs eşyası yapımında kullanılır. Belki büyüklerinizin yemek pişirirken kullandığı mutfak aletlerinde de görürsünüz. Tencereler, bakır tencereler. Eskiden tabii daha fazlaydı bunlar ama bugün de hala o eski yemeklerin lezzetini bulmak isteyenler bakır tencereleri, bakır sahanları kullanırlar. Belki vardır evinizde bakır cezveler, kahve pişirdiğimiz, Türk kahvesi pişirdiğimiz. Bakır madeni de evet mutfak eşyası olarak kullanılır. İşlenmesi kolay ve yumuşak bir maden olduğundan bakır madeninin bu şekilde el tezgahlarında değerlendirildiğini biliyoruz. Hatta Taşhan'a giderseniz, yolunuz düşerse eğer Tokat'ta, Taşhan'ın içerisinde hala bugün bakır işleyen ustaların da var olduğunu göreceksiniz. Böyle onların bakırı işlerken aynı tempoda çıkardıkları tın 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 seslerinin ne kadar ahenkli olduğunu, ne kadar kulağa hoş geldiğini de orada görebilirsiniz. Ama ev eşyasının yanı sıra daha da önemlisi bakır çok iletken bir madendir. Elektriği çok iyi iletir. Bu sebeple elinizdeki bütün teknolojik aletlerin içerisinde mutlaka bakır kablolar vardır. Elektriği iletsin diye onu görmüşsünüzdür mutlaka, renkli plastiklere sarılı bakır kabloların var olduğunu.
Renginin kızıla çalan bir tonu vardır. Mutlaka siz de bunu görmüşsünüzdür. İşte bunların hepsi bakır madeninden yapılıyor, gerçekleştiriliyor ve baktığımız zaman bakırın çıkarılma alanı olarak daha ziyade Karadeniz'in kıyı kesimini ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde de küçük bir kısmını çıkarıldığını Siirt bölgesinde görüyoruz değerli arkadaşlar. Evet, geldik şimdi az önce biraz bahsettiğimiz bor minerallerine. Arkadaşlar, bor mineralleri gerçekten muhteşem bir maden. Niçin kullanılır? Hangi alanlarda kullanılır bor mineralleri? Uzay araçlarında yakıt olarak kullanılır. Jet uçaklarında yakıt olarak kullanılır. Bunun yanı sıra kimya sanayinde kullanılır. Deterjan yapımında, ilaç yapımında bor minerallerinin çok sıklıkla kullanıldığını görüyoruz. Çok da popüler böyle bu aralar televizyonlarda falan görüyoruz işte deterjanlarda kullanıldığını. Ev aletlerinde de yine kullanılıyor ev araç gereci yapımında. Nasıl? O evlerimizde cam tepsiler, tencereler olur, böyle büyüklerimiz fırına sürerler onu ama cam olmasına rağmen kırılmaz. İşte onların da yapımında bor minerallerinin payının var olduğunu söyleyelim sevgili arkadaşlar. Yine gelelim peki bu bor mineralleri ülkemizde hangi bölgede daha çok çıkarılıyor? Sevgili arkadaşlar, bor minerallerinin çıkarıldığı bölgeler Balıkesir, Kütahya ve Eskişehir dolayları. Bu bölgelerde bor minerallerinin çıkarıldığını görüyoruz. Geliyoruz bir başka maden. Burada da Türkiye'de çıkarılan boksit madeninin haritası verilmiş. Bu da daha ziyade bakın Akdeniz bölgesi ve Güneydoğu Anadolu civarında boksit madeninin de çıkarıldığını görüyoruz. Peki ne işe yarar? Nedir boksit madeni? Alüminyumun ham maddesidir değerli arkadaşlar. Alüminyum biliyorsunuz, mutfaktan biliyorsunuzdur belki alüminyum madenini. Alüminyum folyoya sarıyoruz bazen yiyecekleri ama onun da aman aman dikkat edin, sıcakla temas etmemesi gerekiyor. Biraz o yüzden gıda alanında kullanılması sıkıntılı olabilir. Onu kullanmadan önce mutlaka evde büyüklerinize danışın alüminyum kullanırken. Çünkü yiyeceklerimize sıcakken pek de temas etmemesi gereken bir şey. Onun haricinde otomotiv sanayinde çok kullanılıyor alüminyum. Otomobillerin gövdesini yapmak için, sağlamlaştırmak için kullanılan bir maden. Çok da sanayi alanında değerli bir maden ve bakıyoruz bizim ülkemizde maşallah Akdeniz bölgesinde, Güneydoğu Anadolu'ya doğru bol miktarda çıkarılabiliyor.
Evet, şimdi biz bunları anlattık. Ülkemizde tabii bunlar gibi daha nice nice madenler var. Hepsini bu dersimizde sayamayız bunların ama öne çıkan birkaç tanesinden bahsetmiş olduk. Peki biz bu madenlerle ne yapıyoruz? Ne sağlıyoruz? Bakın burada güzel bir ifade var. Katma değer üretmek. Yani bir ürünü, mesela burada örnek verdiğimiz gibi demiri 5 dolara mal ettiğimizi varsayalım. Yer altından, madenden çıkarılan demirin 5 dolar gibi bir fiyat olduğunu varsayalım. Bunu biz işlediğimiz zaman mesela demirden yapılan bir at nalı haline getirildiğinde bu demirin fiyatı, at nalının fiyatı 12 dolara çıkıyor. İğnenin fiyatı, tabii birim olarak bahsetmiyoruz, 3500 dolara. Saat yayı olarak yapıldığında 300 bin dolara kadar çıkarıldığını görüyoruz. Yani biz madeni yer altından çıkardıktan sonra işleyerek, onu farklı ürünler haline getirerek, işlenmiş ürün haline getirerek çok daha yüksek fiyatlarla hem yurt içinde hem de yurt dışında ihtiyaç sahiplerine satabiliyoruz ve bu şekilde de ülkemize kazanç sağlayabiliyoruz. Evet, madencilik konusundan bahsettik. Şimdi geliyoruz turizm konusuna. Aslında kıştan çıktık, pandemi, okullarımız kapalı, canımız sıkkın biraz. Hepimizin çok ihtiyacı olan bir konu. İnşallah güzel günlerde, şu hastalıklardan kurtulduğumuz zaman, yaz tatiline geldiğimiz zaman hepimiz güzel tatiller yaparak dinlenebiliriz, eğlenebiliriz, ailemizle, sevdiklerimizle güzel vakit geçirebiliriz. Bu yaşadığımız sıkıntılı dönemlerin kirini pasını üstümüzden atabiliriz inşallah. Şimdi peki o zaman bakalım cennet ülkemizde biz hangi alanda turizm faaliyetimizi gerçekleştirelim? Çünkü ülkemizde o kadar çok çeşitli turistik faaliyet var ki istediğinizi, size uyanı, ailenize uyanı seçerek gerçekleştirebilirsiniz. İnşallah değerli arkadaşlar. Evet, ilk olarak yaz turizmi. Muhteşem bir kumsal manzarası var burada. Akdeniz ve Ege kıyılarında özellikle biz yaz turizminin çok yoğun olarak yapıldığını biliyoruz. Hem yurt içinden hem yurt dışından yerli ve yabancı turistlerin ilk tercihi Akdeniz ve Ege sahilleri oluyor. Gerçekten muazzam kumsallarımız, muazzam koylarımız var değerli arkadaşlar.
Bu isteyenler için, yaz turizminden hoşlananlar için, deniz, kum, güneş sevenler için Akdeniz ve Ege kıyılarımız muhteşem tatil olanakları sunuyor insanlara, vatandaşlarımıza. Ben yaz turizminden çok hoşlanmıyorum, sıcak beni çok bayıyor, ayağıma kum yapışsın, rahatsız oluyorum diyen varsa eğer aranızda, onlara bir başka alternatif sunuyoruz: kış turizmi. Bu da bizim ülkemizde çok çeşitli olarak yapılıyor. Herhalde şu an bu aralar yavaş yavaş kış turizminin de sonuna gelindi. Biraz daha herhalde Ocak-Şubat aylarında, tabii karın yağış durumuna da bağlı olarak değerlendiriliyor bu. Ocak-Şubat aylarında yapılan bir turistik faaliyettir kış turizmi de. Öne çıkan 3 şehri biz burada aldık. Bursa, Kayseri ve Erzurum. Bursa'da biliyorsunuz hepimizin çok iyi bildiği Uludağ var. Uludağ Kayak Merkezi. Burada 20 kayak pistinin olduğunu biliyoruz. Uludağ'da insanların konaklaması için 17 ayrı otelin olduğunu biliyoruz ve 7000 yatak kapasiteli Uludağ. Arkadaşlar burada gündüzleri Uludağ'da kayak yapan misafirler geceleri de şehir merkezinde bulunan kaplıcalarda dinlenerek günün yorgunluğunu, stresini üzerlerinden atabiliyorlar. Yani iki alternatifi aynı anda sunabiliyor Bursa. Hemen diğerine bakalım. Bu bize biraz daha yakın. Erciyes Kayak Merkezi. Burada da 25 kilometre karelik bir alan kayak alanı olarak kullanılıyor. 102 kilometre uzunluğunda kayak pistlerinin olduğunu, 34 ayrı pistinin olduğunu biliyoruz. Erciyes'in de şöyle bir güzel yanı var. Erciyes'e giderseniz eğer kayak yapmak için hemen çok yakınında bir saatlik mesafede Kapadokya bölgesini ziyaret edebilirsiniz. Hem Erciyes'e gidip kayak yapıp hem de Kapadokya'nın muhteşem güzelliklerini de kar altında bambaşka bir havada görme imkanı bulabilirsiniz. Erciyes'te çok tercih edilebilecek bir kış spor, kış turizmi alanı. Hemen diğeri de Erzurum Palandöken Kayak Merkezi. Burası da 12 kilometre uzunluğunda pistlere sahip, 24 tane pisti var ve 12 bin kişinin aynı anda kayak yapabildiğini görüyoruz burada. Ve Erzurum'da da yine Bursa'daki gibi tatilcilere kaplıca imkanı da sunabiliyor. Yani bütün gün soğuk karlar altında üşüdükten sonra sıcacık şifalı sulara gömülmek herhalde bu da çok büyük keyif verir. Kış turizmi seven arkadaşlarımız için de böyle alternatiflerin olduğunu söyleyebiliriz. Unutmadan şunu da belirtelim. Tokat'ta da çok güzel pistlerin olduğunu biliyoruz.
değerli arkadaşlar. Burada bizim şehrimizde de kayaklar, kış turizmi gerçekleştirilebiliyor ve hemen yakınımızda Sivas'ta da Yıldız Dağı'nda çok güzel tesislerin olduğunu biliyoruz. Yani Tokat'taki arkadaşlarımız da hani Uludağ bize çok uzak gidemeyiz diye düşünüyorsanız eğer Tokat'ta ve yakın çevremizdeki Sivas'ta da böyle olanaklar var. Eğer kar seviyorsanız, kayak seviyorsanız bunları bir değerlendirin derim. Evet sevgili arkadaşlar, burada yine kış turizmi için nerelerde bulunur kayak merkezleri, konaklama imkanı, onunla ilgili bir harita olduğunu görüyoruz. Daha ziyade haritada da takip edebileceğiniz şekilde doğu ve kuzey kesimlerimizde bu kış turizmi faaliyetlerinin daha yaygın olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi işte Batı Anadolu'da bu tarz aktivitelerin pek olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Dediğim gibi videoyu durdurarak haritayı yakından inceleme olanağına sahipsiniz. Geldik bir başka turizm çeşidi, sağlık turizmi. Bu da çok cazip görünüyor. Burada da yer altından çıkan şifalı sular, işte çeşitli mineraller bakımından zengin şifalı sular tesisler içerisinde havuzlarda toplanıyor ve burada insanlar işte bu büyük havuzlara ya da kişisel olarak ayrılmış olan havuzlara girerek şifa bulmaya, rahatlamaya çalışıyorlar. İşte romatizmal, ağrılı romatizmal hastalıklar, çeşitli spor yaralanmaları, ortopedik ameliyatlar gibi şimdi şu an aklıma gelmeyen pek çok alanda insanlar kaplıcalarda tedavi görerek hastalıklarının semptomlarını, belirtilerini azaltmaya çalışıyorlar. Çok da faydalı olduğunu da biliyoruz. Bazı yerlerde sevgili arkadaşlar kaynağından çıkış derecesinin 100 dereceyi, hatta 100 dereceyi bulduğunu, hatta geçtiğini bile biliyoruz biz bu sıcak suların. Bunlar tabii insanların hizmetine sunuluncaya kadar biraz daha soğuyor ama son derece yine sıcak sular, şifa dolu. Sevgili arkadaşlar, Tokat'ta da bu çok var. Sulusaray'da, Reşadiye'de <clears throat> kaplıca imkanı çok var ve hemen yakınımızdaki Sivas'ta da var. Baktığımız zaman bunu kış turizmi gibi değerlendirmeyelim. <clears throat> Affedersiniz. Ülkemizin bütün bölgelerinde kaplıca turizminin var olduğunu görüyoruz ve bunlar binlerce yıldır da kullanılıyor değerli arkadaşlar. İnsanlar bu sulardan binlerce yıldır şifa arıyorlar.
Yayla turizmi yine bu da yaz tatili, işte deniz, kum, güneşin bir alternatifi olabilir. Eğer onları sevmiyorsanız yaz aylarında yaylalara çıkabilirsiniz. Püfür püfür eser, serindir, havası çok güzeldir, temizdir, manzarası muhteşemdir ama üşüyebilirsiniz. Dikkat edin çünkü yaylalar yüksekte olur değerli arkadaşlar. Dağların yüksek kesimlerinde bulunan düzlük alanlara deriz yayla. Bunu da özellikle Karadeniz bölgesinde meşhurdur yayla turizmi. Evet, Güneydoğu'da ve Akdeniz bölgesinde de var haritamızda ama özellikle yayla turizmi dediğimiz zaman aklımıza bizim Karadeniz bölgesi gelir. Karadeniz bölgesinde Rize'de, Trabzon'da, Giresun'da, Ordu'da, Artvin'de insanlar yaylalara çıkarlar. Eskiden burada büyük göçler yaşanırdı yaylaya yaz aylarında, işte Mayıs gibi insanlar büyükbaş hayvanlarını da alarak şenlik havasında yaylaya giderler. Orada hayvanlarını bütün yıl, bütün yaz beslerler. Yayladaki yüksek boylu çayırlıklardan beslenen bu hayvanların çok güzel sütleri olur. O sütlerden harika tereyağlar, peynirler yapılır. Çok doğal, organik, hiçbir sanayi atığının olmadığı, tertemiz, mis gibi havasının olduğu bu güzel yerlerde hayvanlar beslenir. Sonra da kış ayı gelmeye başladığında sonbaharda da yaylalardan şehirdeki evlerine geri dönerlerdi. Kendi köylerine geri dönerlerdi. Bugün bu ritüeli devam ettiren insanlar elbette ki var ama turistik olarak da yaylalar çok harika. Ben gitme fırsatı bulan biri olarak, şanslı biri olarak bunu size söyleyeyim. Mutlaka yapmanız gereken, değerlendirmeniz gereken tatil olanakları arasına bunu da yazın ve yaylaları da fırsatı olan arkadaşlarımız mutlaka bir gidip görüp değerlendirsin. Eminim benim gibi düşüneceksiniz. İnanç turizmi de yine ülkemizin dört bir köşesinde farklı inançlara ait değerli ibadethaneler ya da bu ibadethanelerin günümüze ulaşmış hali bulunur. Biliyorsunuz arkadaşlar, Anadolu bir medeniyetler beşiğidir. Pek çok kültür burada yaşadı, hala da yaşamakta ve Osmanlı Devleti'nden, hatta daha önceki Türk devletlerinden Anadolu'da yaşamışlar, hepsinden bahsedebiliriz. Farklı inançlara her zaman saygı duyulmuştur. İnsanların inançlarına hoşgörüyle yaklaşılmıştır. Bundan dolayıdır ki ülkemizde kiliseler, havralar, camiler hepsi bir arada bulunur ve dört bir köşesinde farklı inançlara hitap eden değerli ibadethaneleri görmemiz mümkün. Mesela Mardin'de bir manastıra, Mor Gabriel Manastırı örnek verecek olursak, manastırı ziyaret edebilirsiniz. İstanbul'da Ayasofya'yı görebilirsiniz ya da Fener Rum Patrikhanesi'ni görebilirsiniz. Hristiyanlara ait çok değerli bir ibadethanedir. Bunun gibi Anadolu'muzun en doğusundan en batısına farklı inançlara hitap eden farklı inanç merkezleri vardır. Anadolu'nun gerçekten ne kadar güzel, ne kadar medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve kökleri çok derinlere uzanmış olan bir medeniyete ev sahipliği yaptığını bu haritadan da, sadece bu haritaya bakarak da anlamamız mümkün. Evet, turizmden bahsettik. Şimdi geliyoruz hizmet sektörüne. <laughs> Burada da ah ah bulaşıklar yığılmış bu kızcağızın önüne. Ne iştir peki? Ne yapar hizmet sektöründe? Olay ne? Hemen şöyle değinelim. Eğitim, sağlık, haberleşme, bankacılık, eğlenme, dinlenme, beslenme ve büro hizmetlerinin tamamına biz hizmet sektörü diyoruz. Yani insanların hayatlarını kolaylaştırmak için çalışan sektördür hizmet sektörü değerli arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki konumuzda bu ünitemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.